Çok kıymetli hanımefendiler, sevgili kardeşlerim, kıymetli gençler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Allah'a hamd ediyoruz. 11,5 yıl sonra bugün bu ülkenin dört bir köşesinde eserlerimizle, ortaya koyduğumuz hizmetlerle Türkiye'mizi dünyanın en güçlü ülkeler arasına koyduk. Allah'a hamd ediyoruz.
Sesidir o, göründüğü gibi olan.
Kardeşlerim, 30 Mart günü bir sandıkta irademizi ortaya koyacağız. Bu sandıkta Antakya'mıza belediye başkanı seçiyoruz ve Antakya'yı Mimar İsmail Kimyeci'ye emanet ediyoruz. Kardeşlerim, Antakya yeter mi? Yetmez. İlçelerimizi tesbih tanesi gibi diziyoruz. Antakya, Kırıkhan, Hassa, Kumlu, Reyhanlı, Yayladağı, Belen, İskenderun, Payas, Dörtyol, Erzin ilçelerimizi alıyoruz Allah'ın izniyle. Ancak bu kadar tesbih tanesine dizdiğimiz ilçelerin üstüne bir tane imame lazım değil mi? O olmadan taneler dağılır kardeşlerim, dağılır. Büyük şehir olmadan bunlar bir şeye yarar mı? Allah'ın izniyle şuradaki coşkuya baktığım zaman önce Antakya Belediye'miz hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Şimdi gençler, şimdi Allah razı olsun. Şimdi son 11 yılda bu şehre görmediği hizmetleri ulaştırdık. Bu şehri havaalanıyla buluşturduk. 15 ilçemiz var. 15'ine de duble yol yaptık. 13'ü bitti, ikisi devam ediyor. Doğal gazımız geldi. Şimdi Amanos tünellerini açıp işsiz gençlerimize iş ve aş getiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Doğusu batısı her bir dört yönü, daima aşk, daima millet. Doğusu batısı her bir dört yönü, daima aşk, daima millet. Milletin gücü bizim.
Kardeşlerim, adalet sarayları, hükümet konakları, hastaneler, amin, amin, amin. Kardeşlerim, bütün bu hizmetleri siyasi istikrar ve onun getirdiği ekonomik istikrar sayesinde yaptık. 30 Mart günü sadece belediye başkanlarını seçmiyoruz.
Türkiye'yi kalkındıran ve büyüten bu siyasi istikrarı da size soruyoruz. Türkiye 2002'de dünyanın en güçlü 26. ülkesiydi. Bugün en güçlü 16. ülkesiyiz. 10 basamak birden yükseldik.
Yakın ne uzak, bizimdir her yuma her ocak. Bize sökmez ne engel ne de tuzak. Daima aşk, daima millet.
Kardeşlerim, bugün Türkiye denizin altından giden trenler yapıyor. Bugün Türkiye denizin üzerinden otoyol inşa ediyor. Bugün Türkiye dağları delip tüneller açıyor. Bugün bizim mühendislerimiz haberleşme uydusu yapıp uzaya gönderiyor, yörüngeye oturtuyor. Bugün Türkiye kendi savaş helikopterini yapıyor, kendi savaş gemisini yapıyor, tankını, topunu, füzesini yapan bir Türkiye var. Büyük Türkiye'nin ayak sesleri bunlar. Türkiye'yi büyüten, geliştiren.